Şimdi size göstermiş olduğum sistem her gün bana düzenli olarak binlerce pound bankama hiçbir şey yapmadan bile otomatik olarak gönderiyor ve bu paralar sayesinde sürekli olarak sizler de kendi pasif gelirlerinizi düzenli olarak sağlayabilirsiniz. Sistem bana neredeyse çok kısa bir süre içerisinde bir buçuk milyon pound ve ortalama olarak aylık otuz kırk bin pound'a yakın para göndermeye devam ediyor. Bu videoda size anlatacağım bu sistem sayesinde görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey yapmasanız bile otomatik olarak otuz günde bin beş yüz dolara yakın bir para, doksan günde yedi bin dolara yakın bir para ve tüm zamanlara baktığımızda da ortalama olarak altmış beş bin doların üzerinde bir para kazandık. Peki hazırsanız başlayalım. İnternette gördüğünüz hiçbir videoya benzemez bu. Çünkü yaptığım şeyleri nasıl başardığımı gösterdim sizlere. Şimdi nasıl uygulamalı olarak yapacağınızı da sizlere anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk önce arkadaşlar her zaman işte burada bize bir fikir lazım. Çünkü fikir lazım ki bunu biz internette insanların problemlerini çözecek şekilde yapalım. ChatGPT açın, isterseniz DeepSeek'i açın, isterseniz farklı farklı yazılımları açın. Burasını tamamen size bırakıyorum. Buraya geliyorum ve şuraya yapay zekaya tek sorduğum soru bana Türkiye'de, örnek veriyorum siz tüm dünyada yapabilirsiniz. Türkiye'de insanların en çok satın aldıkları internet sitelerini yaz. Örnek veriyorum. Şimdi internette affiliate marketing sistemiyle bu parayı kazanacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi bize internette Türkiye'de alışveriş yapılan internet sitelerini gösteriyor. Şimdi bana bu siteler için bir affiliate sayfası yapacağım. Bana önerilerini sun. Nasıl bir şey yapalım? Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bize fikir lazım. Eğer aklınızda fikir varsa ne mutlu size. Şimdi ilk önce ben şunu düşünüyorum. Türkiye'den insanlar herhangi bir şekilde, örnek veriyorum, amazon nokta com nokta tr diyelim. İnternet sayfasına geldiğinde alışveriş yaptığında bir affiliate linkiyle ben onları yönlendirmek istiyorum. Bunu yapabilmeleri için arkadaşlar da buraya böyle bir şey yapacağım. Ben şimdi örnek veriyorum. İnsanların sürekli olarak deal'ları, yani indirim kuponlarını takip edebileceği bir, böylelikle hangi ürünü almak istiyorlarsa burada benim bildiğim, çok fazla Türkiye'de bilmediğim için Cimri gibi internet sayfaları gördüm ve bu internet siteleri şu an gördüğüm kadarıyla böyle bir indirimde olan ürünleri gösteriyor ve sanırsam tıkladığım zaman arkadaşlar sistemde bana en ucuz bulabileceğim yer sayfalarını gösteriyor. Şimdi ben Cimri'yi örnek olarak alacağım. Tabi bilmiyorum, belki başka da vardır. Akakçe tarzı. Bunları da sisteme ekleyeceğiz. Şimdi geliyoruz. Siz böyle yapmak zorunda değilsiniz. Cimri'yi ben yapıştırıyorum ve buraya Akakçe'ye geliyorum. Benim gördüğüm insanlar buradan alışveriş yapıyor çünkü genel olarak burada daha ucuzuna buldukları için. Buraya geliyorum. Bu tarz insanlara indirimleri gösterip benim Affiliate linkim ile gönderecek bir sistem yap. Şimdi diyebilirsiniz ki bana bu arka tarafta çalışırken ya Akın hani bunları böyle yapacağız da ne işimize yarayacak? Şimdi olay şu arkadaşlar. Affiliate sistemin mantığı şu şekilde çalışır. İnsanlar bu linke tıkladığı zaman önlerine böyle bir şey çıkar. Migros'ta böyle, şurada böyle, Şok'ta böyle ya da diğer marketlerde böyle. Ve burada siz bu linklere tıkladığınız zaman, tüm fiyatlara tıkladığınız zaman yönlendirme yapar. Ve bu yönlendirme bizim ne işimize yarıyor? Bizim bir işimize yaramıyor. Bize ucuz ürünleri gösteriyor ama burada arkadaşlar birazdan göreceksiniz. Örnek veriyorum, satıcıya git dediğinizde ben buradan alışveriş yaparsam bu internet sayfası yüzde on, yüzde beş artık nasıl anlaştılarsa öyle bir para kazanacak. Güzel değil mi? Hiçbir şey yapmadan sadece insanlara bu şeyi sunuyoruz. Peki burada Partner Stack da aslında teknik olarak aynısını yapıyor. Her tıklanma başına bize para gönderiyor ve insanlar alışveriş nasıl yapacağız? Hadi gelin başlayalım. İlk önce fikrimizi bulduk. Burada örnek veriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen bana bir sistem veriyor ve burada bana yazılım kod bilgisi bilmenize gerek yok arkadaşlar. Birazdan yayınlayacağız ve bu sizin ona harika bir internet sitesi olacak. Şimdi ben buraya geliyorum. Yapay zeka bana burada neler demiş hızlı bir şekilde bakalım. Bu tarafı karıştırmayın. Anlamanıza gerek yok. Yazılım bilgisi bilmenize gerek yok. Çünkü size göstereceğim bu bilgi <laughs> videonun sonuna kadar izlediğinizde dediğim gibi neler yapacağınızı gösterecek. Diyor ki fiyat karşılaştırma, gereksinimler vesaire vesaire. Tamam, süper. Ben buradakileri kopyalıyorum. Çok fazla kurcalamayacağım. Basit bir şey yapacağım. Çok complicate yapmamıza gerek yok. Sonra sonra Lovable açıyorum ve buraya hemen şurada arkadaşlar paste diyerek buradan hemen yapay zeka ile burada verilmiş olan kodları bana böyle bir sistem yapmasını istiyorum. Arka tarafta frontend'ini, backend'ini ve birazdan bunu yayınlayacağız arkadaşlar. Yayınlamak için de Supabase gibi bir internet sayfasından database'lerimizi korumasını isteyebiliriz. Bu ne anlama geliyor? Şimdi biz burada uygulamayı yapacağız ya, bilgileri Supabase tarafından korunacak. O yüzden GitHub ya da Supabase tarafından bir hesabınızdaki kodları korumanız gerekiyor ki hosting aracılığıyla bilmeyen arkadaşlarınız varsa bilgileriniz o site üzerinden yönlendirilsin ve işlemleriniz gerçekleştirilsin. Şimdi diyebilirsiniz ki ya Akın sen ne diyorsun? Ya bunlar ne, ben anlamıyorum. İnternette şuradan gizli sekmeden açayım hatta sizlere. Şimdi vidIQ bir program var. YouTube kullananlar varsa bilecektir. Neredeyse hemen hemen her şeyi yapıyor ve yirmi milyondan fazla kullanıcısı var. yirmi milyondan fazla kullanıcısı var diyorum arkadaşlar. Ben de içerisinde. Ve aylık olarak burada baktığınız zaman bunların fiyatlandırma sisteminde benim bildiğim pound bir para ödüyorsunuz. Ayrıca arka tarafta TubeBuddy gibi uygulamalar var. Bunlar hepsi hemen hemen aynı şeyi yapıyor sevgili arkadaşlar. Ve burada fiyatlandırmaya geldiğinizde ortalama olarak aylık yirmi e, Yine pound'a yakın bir ortalama fiyatın olduğunu görüyorsunuz. Birkaç tane daha var. Şimdi bunların hepsini teker teker göstermeyeceğim. Niye bunları gösteriyorum? Ben şimdi bu yazılımları çok seviyorum ve kullanıyorum da kendi ticaretimde ve gerçekten inanılmaz derecede işe yarıyor. Ama aylık olarak arkadaşlar bunlara ciddi paralar veriyoruz. Yani elli dolar oraya, elli dolar oraya, elli dolar oraya, yüz elli, iki yüz, üç yüz, beş yüz pound aylık gidiyor. Mecburen iş yapıyorsanız vereceksiniz. Fakat ben dedim ki eğer ben bu yazılımı kendim yaparsam ne olur? Niye ben bunlara beş yüz pound aylık para vereyim de kendim yapmayayım derken buradaki senaryoda arkadaşlar ben herhalde daha tam bitirmemiş olsam dahi buradan şimdi size gösterebilirsem birazdan şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sistem özellikler de ekledim. Arka tarafta video yükleme, short videoları oluşturma, içerik yükleme, bütün videolara nasıl internetten insanların ulaşabileceği, kapak oluşturabilmesi, anahtar kelimeleri bulabileceği, videolarınıza ulaşabileceğiniz ve arka tarafta böyle bir panel getirdim ve bu panelde canlı abone sayıları, etkileşim oranları, yeni başarılabilmesi için detaylı bir şekilde analiz, diğer konular tabii daha geliştiriyorum. Burası çok daha detaylı olacak. Detaylı performans dediğimizde sayfanın arkadaşlar arka tarafında overview'su, burada ayrı bir sekme koydum. Örnek veriyorum A I modu koydum ve bunları değiştireceğim burada. Biraz benim hoşuma gitmedi. Burada takip eden satıcıların şeyi, ne kadar aylık olarak para kazandığı YouTube kanalının, arka tarafta günlük olarak ne kadar kazandığı ve diğer bütün yazılımlardaki social media her şeydeki özellikleri bir yazılımda yapıyorum. Ve bu ne demek? Benim bütün para verdiğim yazılımları artık yazılım sahibi ben olarak kullanacağım. İnsanlar da kullanmak isterse de onlara sunacağım. Ayrıca A I özelliği de koydum arkadaşlar burada. Yani bu bütün videoları insanların çok rahat şekilde analiz edebileceği. Buraya sağ tarafa yeni bir özellik getirdim. A I yardım ederek onları düzelteceğim. Ondan sonra da tabii arka tarafında şey yapacağım. Buradan verileri yenile deyince de saniyeler içerisinde diğer veriler gelecek. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Benim artık aylık beş yüz pound para yazılımlara vermeme gerek yok. Çünkü ben zaten yapabiliyorum. Ve bu da yazılımın fiyatlandırması sevgili arkadaşlar. Böyle bir seçenek koydum. Ve tabii bununla ilgili daha çok yapacağım şey var. Ama şu anlık size göstereceğim şey. Buraya geliyorum arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi indirim bul diye bir web sayfamız oldu artık. Ve burada görmüş olduğunuz gibi artık ürünlerin şeyleri gözüküyor. Ve burada en çok satan ürünler ve görmüş olduğunuz gibi diğer şeyler. Şimdi buraya hemen arkadaşlar bunu geliştir. E, trend internet sayfalarının linkini koy ve genellikle kadınlar yine alışveriş yapacağı için kadınlar için daha güzel bir tema yap ve geliştir ve e, görsel görsellerin çok güzel olsun, günün indirimi vesaire gibi şeyler ekle. Şimdi arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki internette bilmeyen arkadaşlarınız varsa Hot Deal U K diye bir internet sitesi var. Bu dediğimin aynısını yapıyor. Hot Deal U K Bu internet sayfası, şimdi ben abi bundan para kazanılabilir mi diyorsanız ben gösterdim daha demin, yani inanmayan arkadaşlar için de örnek veriyorum. Hot Deal U K diye bir internet sitesi var. Nasıl bir site? Yani çok basit değil mi? Hiçbir arayüzü yok. Yani bu internet sitesi sizi aylık ne kadar para kazanıyor arkadaşlar? Tek yaptığı şey burada insanlara deal'ı gösteriyor. İnsanlar tıkladığında bu internet sayfasından gidip alışveriş yapıyor. Tek bu kadar basit bir internet sayfası. Buraya da reklam koymuş. Şimdi ne kadar kazandığını öğrenmek isterseniz hemen geliyorum. Sizlerle beraber bakalım. Hot Deals U K Revenue. Başka internet siteleri de var. Aklınızı uçurtmamak için bunları göstermeyeceğim arkadaşlar. Buraya geliyorum. Hot Deals yukarıya yüz bin dolarla beş milyon dolar aylık internetten para kazanıyor. Bakın rekabetçilerini görmek ister misiniz? İngiltere'de kurulmuş iki bin dört yılında olan bir şirket. Bakın bu kadar. Nasıl para kazanıyor? İnsanlar tıkladığında bütün internet sitelerinden para kazanıyorlar. İsterseniz burada görmüş olduğunuz bu web sayfasını da benzer bir tane web sitesi yapmasını da söyleyebilirsiniz ve tek yapılan şey bu. Ben bunu kopyalıyorum. Yazılım içerisine geliyorum. Şimdi para kazanılır mı diye düşünenler varsa buraya ChatGPT'yi açıyorum. Birazdan sayfamız bitecek arkadaşlar. Bana bu tarz bir site iyi yapmasını da söyle ve bu yazılımı kadınların alışveriş yapması için bütün özellikleri eklemesini sağla ve benim eksik gördüğü bütün her şeyi geliştir ve yazılımı affiliate linklerimi koyabilmem için e, yönlendirme yapsın. Örneğin Amazon linkimi koymak için yer sorsun ve bu linki tıklayanlara bana komisyon kazandıracak şekilde olsun. Şimdi bu olsun arka tarafta da biz o zaman Amazon'dan nasıl para alacağız ya da Trendyol'dan nasıl alacağız? Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Önce örnek veriyorum. Amazon diye mesela örnek veriyorum Trendyol affiliate başvurusu. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorum. Genellikle biliyorsunuz influencer hesaplarına çok ciddi paralar veriyorlar. Ne diyor? Instagram'da takipçi sayınız otuz binin üzerinde olması gerekiyor. Anladım. Instagram'da mesela burada bir form var. Bunu doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu formu doldurduktan sonra göndereceğiz ve hesabınızı onaylayacaklar anladığım kadarıyla. Tam burasını bilmiyorum açık konuşmak gerekirse. Amazon Türkiye affiliate başvurusu. Amazon gelir ortaklığı deyip burada Amazon Influencer programı var. Bunlara katılıyorsunuz arkadaşlar. Buradan giriş yap diyorsunuz. Bu programlara katılmak çok kolay. Basit yani. Şunu demeye çalışıyorum. Ama Instagram Trendyol'un mesela otuz bin takipçi şeyi varmış. Onu da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Takipçi kasın arka tarafta. Ve evet dediğim gibi yani bu senaryoda böyle gerekiyor. Başka varsa da örnek veriyorum. Diğer internet sitelerini yazarsınız. Ben Amazon şu an geliyorum. Associate'e şu an ilk başta. Amazon Associate'e geliyorum. Artık hangi marketten yapacaksanız. Ben mesela Amazon U K'den kayıt oldum. Buradan bütün ülkelere de erişebiliyorum. Bu da aklınızda olsun. Mesela İngiltere için alacaksam buradan bunu seçiyorum. Amerika için yapacaksam buradan bunu seçiyorum. Farklı ülkeler için. Burada One Click diye bölüm var ve buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar Tools bölümünde One Link diye bir bölüm var. Buradan bütün linkleri bir seferde verebiliyorsunuz. Bakın burada diyor ki akın böyle böyle Manage Country, ödeme, altyapısı vesaire. Şimdi bilmeyen insanlar için biraz yani complicate gelebilir ama aslında çok basit. Add Country diyorsunuz. Burada istediğiniz ülkeler varsa bunları da ekleyebilirsiniz. Global bir şekilde para kazanın diyor. Burada gördüğünüz gibi. Bunu yaptıktan sonra zaten linki veriyor size ve o linke tıklayanlar para kazandırıyor. Süreç aslında bu kadar basit arkadaşlar. Hadi gelin yazılımımızın içerisinde son durumuna bakalım. Nasıl bir şey yapmış. Buraya geliyoruz. En iyi fırsatları keşfedin. İndirimli karşılaştırma kadınlar için özel günün en iyi fırsatları ve burada fotoğraflar. Ben burada ürünlerin fotoğraflarının çıkmasını istiyorum ve daha güzel deal'ların olmasını istiyorum. Burada gördüğünüz gibi aynı daha demin gösterdiğim siteye benzer bir şey yaptı ve burada deal'lar var. Browser kategori var ve neredeyse internet sitemiz hazır olacak şekle geldi. Bunu görsellerini ekle ve canlı yapay zeka desteği koy ve ayrıca buradaki görsellerin foto olsun ve bunu geliştir. Şimdi arkadaşlar buradaki sistem gelişti. Ben dün herhalde yedi saat falan sabah yediye kadar diğer programı yapmakla yazılımla uğraştım. Daha çok detay verdiğiniz zaman istediğiniz her şey daha iyi olacağını görebiliyorsunuz. Çünkü ve bakın mesela günün indirimlerine geldiğinizde böyle bir sekme çıkıyor. Kozmetik vesaire. Buraya sosyal medyalarınızı ekleyebilirsiniz. E-mail datası toplayabilirsiniz. Tabii ki izinlerinizi alacak şekilde. Kadınlar için burada yine ayrı bir şey var. Mark mesela burası marka bir, marka iki diye çıkmış. Bunu değiştirmemiz lazım. O yüzden hani biraz daha da ne kadar o da yapsa bizim bunlara bakıp bu sekmelerin bakın çalışıp çalışmadığını görmemiz lazım. Mesela son olarak bir rötuş yapacağım buradaki senaryoda arkadaşlar. Çünkü marka bir, marka iki bölümleri çalışmıyor. Yani şu anda tıkladıkları zaman şimdi satın al dediğimiz zaman tıklıyoruz. Bizi nereye yönlendiriliyor? Example domain. Mesela burada link vermediğimiz için bizi öylesine bir internet sayfasına yönlendiriyor. Tabii arka tarafta da şu an güncelliyor. Ben ondan ne istedim? Fotoğrafları koymasını istedim. İndirim kuponu koymasını istedim. Burada görmüş olduğunuz gibi kategoriler koydu. Son olarak başka bir şey yapmak isterseniz tabii ki farklı şeyler de ekleyebilirsiniz. Peki harika. Ben bunun daha üzerine gitmeyeceğim sevgili arkadaşlar. Siz bu yazılımı yayınlamak istiyorsunuz artık Marketplace'te ne yapmanız gerekiyor? Burada publish tuşuna basıp insanların ulaşabileceği bir internet sayfası haline getirebilirsiniz. Ama bu hala bitmedi. Çünkü buraya kendi linklerinizi koymanız gerekiyor. Linkleri almanız için başvuru yapmanız gerekiyor. Eğer PartnerStack gibi internet sitelerinden yapıyorsanız tek yapmanız gereken sevgili arkadaşlar, burada internet sitesinde çalışmak istediğiniz şirketin burada Discover Partnership veriyor. Buradaki link bölümüne tıklıyorum ve voila, direkt linkim karşıma çıkıyor. Bu linki tıkladıktan sonra insanlara verdiğimde otomatik olarak buradan tıkladıklarında bana buradan alışveriş yaptıklarında para kazandırıyor. Örnek veriyorum, burada çok az kişi yapmış çünkü ben bunu tanıtmadım. Ama dediğim gibi bu sistem bu şekilde.
Şu an internette hangi yapay zeka ile ne uğraşıyorsanız uğraşın arkadaşlar, bu gösterdiğim sistem kadar para kazandıracak bir sistem. Ne yazık ki otuz beşte de olmayacak. Çünkü affiliate sistemi dünyanın en büyük para kazandıran sistemlerinden bir tanesi. Aşağıda vereceğim linklerden sizler de kendi yapay zekanızı bu şekilde kurabilirsiniz. Sanırsam ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz zaten verdiğim linkten ama emin değilim, yine bakarsınız. Gördüğünüz gibi sayfamız daha da güzel bir hale geldi. Eğer bu arada böyle bir internet sayfamı yapmak istiyorsanız ya da ekstradan para verip de böyle bir yazılım yapar mısın diyorsanız da yorumlarda akın benim ben örnek veriyorum falanca bir yazılıma para veriyorum. Mesela TikTok programına para veriyorum, şu programına para veriyorum diyorsanız ben sizler için bu programı yapabilirim arkadaşlar. Müsait olduğumda tabii ki dediğim gibi düşüncelerinizi bana detaylı olarak yazarsanız yarın internet sayfasında bunu görebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu ve bunun gibi sistemlere sizler de sahip olmak ve sürekli olarak böyle gelirler kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey yorumlarda eBay Dropshipping yazmak. Benim verdiğim linkten sizler de ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa da son olarak arkadaşlar Okyanusi Akın Yılmaz hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.